Arkadaşlar merhaba, ben Hakan Çelik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu arkamda görmüş olduğunuz otomobilden bahsedeceğim size. Kısaca izlenimlerimi paylaşacağım. Bu görmüş olduğunuz araç Jeep'in Türkiye'de yeni satışa sunulmuş olan Avenger modeli. Tamamen elektrikli bir model, B S U V segmentinde. Bu arada öncelikle Jeep markasını bir hatırlayalım isterseniz. Şu anda Türkiye'de Stellantis grubu, bütün dünyada olduğu gibi Stellantis grubu şemsiyesi altında Koç topluluğu tarafından bu araç Türkiye'de temsil edilmekte. Satış ve servis, servis hizmetleri Koç topluluğu güvencesiyle gerçekleştirilmekte. Şimdi tarihine baktığımızda aslında Jeep markası, Türkçe'de C I P, Jeep olarak yerleşmiş olan araç, algı olarak arazi araçları anlamına gelen adeta bir jenerik isim haline aldı. Çünkü bin dokuz yüz kırklı yıllardan bu yana üretildiği ta o Willys dönemlerini hatırlayacak olursanız dünyanın farklı ülkelerinde gerek askeri amaçla gerekse sivil amaçlı araçlarda gerçekten kendisini zor şartlarda kanıtlamış olan bir araç. Bugüne kadar American Motor Company, sonrasında Chrysler, sonrasında Fiat, bir ara Daimler grubu ve günümüzde ise farklı ortaklıklar, farklı sahiplerle beraber günümüze gelindiğinde işte içinde Fiat'ın da bulunduğu, Peugeot'un da, Opel'in de bulunduğu Stellantis grubu altında. Şimdi öyle olunca bu kadar dünyadaki değişimle birlikte değerlendirmek lazım. Artık daha verimli, daha ekonomik, daha ulaşılabilir ve de tabii ki trend elektrikli olduğu için bu otomobili karşımızda elektrikli olarak görüyoruz. Bu kısa özet bilginin ardından biraz da tasarım özelliklerine bir bakalım. Şimdi aracın dışındaki renk neyse içindeki bu panellerde de renk o şekilde değişiyor. Mesela dışı kırmızıysa burada da kırmızı bir panel karşımıza çıkacak. Burada sert bir plastik kullanılmış. Direksiyon ergonomik olarak uygun ve üzerinde de fiziksel olarak rahatlıkla hissedilebilecek çıkıntılarla oluşturulmuş butonlar, düğmeler var. Açma kapama düğmesi burada bu şekilde bastığımızda, evet, ve bakın burada son üç yüz sekiz kilometre kadar gidebileceğim bir pil mesafesi olduğunu gösterdi ve karşımıza bu panel çıktı. Burada da bakın sağ tarafta en aşağıda şarj göstergesi, onun üstünde eko ve onun üzerinde de güç göstergesi var. E, şuradan kullanım modlarını seçebilmek mümkün. Ben oraya bastığımda e, burada bakın spor, normal, eko, kum, çamur ve kar gibi farklı kullanım seçenekleri. Yani elektronik olarak e, bu destekleri almak mümkün olacak. Ve buradan baktığımızda da on nokta yirmi beş inç büyüklüğünde bir monitöre sahip. Her iki ekran da hem burası hem burası on nokta yirmi beş inç büyüklüğünde. E, kaputu açma mandalı şurada konumlandırılmış. Kapı içlerini şöyle göstereyim size.
Burada bir takım eşyaları, ben şuraya telefon koydum. Bir takım eşyaları, kitap, gözlük kılıfı gibi şeyleri koyabileceğiniz bir alan var. Tabii bir kaza sonucunda tehlike oluşturmamak için burada riskli bir takım şeyleri buralara kesici, size zarar verebilecek şeyleri koymamakta fayda var. Burada manuel olarak bir ses açma kapama düğmesi bulunuyor. Klimanın kontrol ünitesi de burada yine fiziksel düğmeler halinde yer alıyor. Tek bölgeli bir klima var ve buradan da bakın klimanın hem derecesini hem de buradaki vantilatör ayarını görmek mümkün. Şanzımana baktığımızda ise burada geleneksel bir çubuk yok. Bazı modellerde olduğu gibi burada da şanzıman kolu bulunmuyor. Sadece burada düğmelerle şanzıman geçişlerini yapmak mümkün. Ve burada bir saklama gözü var. Oldukça kullanışlı ve büyük ve böyle e, iPad'lerde olduğu gibi bir kılıfı var. Böyle katlanarak açılıyor bakın. Ve bu göz de büyüklük olarak hiç fena değil. Buraya geniş bir takım eşyaları, hatta küçük çaplı bir çantayı koymak mümkün. Ayrıca burada telefonu diklemesine yerleştirerek şarj etmek mümkün. Bunun yanı sıra iki tane de U S B girişi olduğunu göstereyim size. Ve iki tane burada bardak konabilecek yer. Bir tane de şurada göz bulunuyor. Bakın hemen kol dayamanın altında. Şuraya baktığımızda da böyle bir otomobil için geniş sayılabilecek bir torpido gözü, torpido bulunmakta. Oldukça geniş. Şimdi elektrikli motorun ve aracın biraz gücünden bahsedeyim. yüz on beş kilowatt, yüz elli altı beygir gücünde bir araç bu. Şehir içinde kullanıldığı zaman fabrika verilerine göre beş yüz elli kilometreye kadar bir menzilden bahsediliyor. E, ortalama, yani biraz da şehir dışına çıkılırsa bu menzil ise dört yüz kilometreye düşüyor. Biliyorsunuz elektrikli otomobillerde şehir içinde kullanmak aslında bir avantaj. Çünkü durup kalkmak, yani fren pedalına bastığınızda da belli bir enerjiyi geri kazanabilmeniz söz konusu olabiliyor. Hızlı şarj özelliğiyle üç dakikada, bu bilgi enteresan gelebilir size, otuz kilometre gidecek kadar bir menzil elde etmek mümkün. Tabii ki hızlı şarj imkanlarından yararlanmak lazım. Ve tabii bir kere de altını çizeyim. Şehir içinde aşağı yukarı beş yüz elli kilometrelik bir mesafeye, menzile ulaşılabiliyor ise fabrika verilerine göre anlatıldığı kadarıyla İnsanların çoğunda bir menzil kaygısı vardır. Elektrikli otomobil almak isteyenlerde acaba ben elektrikli otomobil alacağım ama kaç kilometre gidebilirim, beni yolda bırakır mı gibi endişeleri olan insanlar bakımından bu segmentteki bir aracın böyle bir mesafeye ulaşabiliyor olması önemli. Bu arada bir bilgi daha vereyim. Yine hızlı şarjla yüzde yirmiden yüzde seksene kadar olan batarya doluluğunu sağlamak için gereken süre yirmi dört dakika. Şimdi efsane markalar kendi kültürel kimliklerini ikonik bir takım sembollerle yeni ürettikleri modern araçların üzerine de koyuyorlar. Mesela yani böyle bir araca insanlar niye sahip olmak isterler? Ee, Jeep gibi araçlara, S U V segmentindeki otomobillere biraz şehir dışına çıkabilsinler, macera, hobilerini gerçekleştirsinler, evcil hayvanları varsa onları arkaya atsınlar veya doğayla bütünleşsinler. İşte araç eğer büyükse arkadan bir karavan çeksinler, raftingle uğraşsınlar. Bakın burada küçük bir detay var. O da aslında güzel bir doğa gözlemine atıfta bulunuyor. Şuraya dikkat ederseniz bir teleskopla, değil mi, gökyüzünü, yıldızları, gezegenleri izlemek mümkün ve otomobilin tabii böyle başka canlı renkleri de var. Siz onu ilgili kuruluşun, şirketin internet sitesi üzerinden hangi renklerle geldiğini görebilirsiniz. Ama tekrar edeyim, ben bir kullanıcı olarak eğer B, B segmentinde küçük ve böyle tatlı, sevimli bir otomobil eğer alacaksam sıra dışı renkler, yani böyle siyahtı, beyazdı, griydi, onların dışındaki renkleri almayı tercih ederim ama tamamen kişisel bir tercih bu. Bu diğer Stellantis grubu markalarının anahtarlarının aynısı. Basit, kullanımı kolay, anlaşılır bir anahtarlık. Üç tane temel fonksiyonu var. Şimdi bagaj kapağını da ben bu şekilde açacağım. Bagajın içine bir bakalım. Bu üç yüz seksen litre hacminde bir bagaj ve de sanıyorum bu otomobilin büyüklüğü düşünülecek olursa yeterli bir hacim denebilir. Bakın şurada da bir beyaz aydınlatma var. Bunun altında e, yükleme açısından bakıldığı zaman düz bir satıh olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki katlanabilen, yatırılabilen arka koltuklar ve bu parçayı da bakın bu şekilde kaldırmak e, mümkün. Ve bunun altında da elektrik kabloları, e, bunun içine elektrik kablosu, ilk yardım seti konulmuş. Bunun altında da bir yer var, bir boşluk var. Orada da e, yedek lastik yok ama lastik onarım kiti bulunuyor.
Bir önemli özellik de artık bu otomobillerde ben yararlı olduğunu düşünüyorum. Bunu özellikle kadın kullanıcıların daha fazla sorduğunu ve merak ettiğini biliyorum. Elektrikli olarak bagaj kapısının kapanması da iyi bir şey. Çünkü insanın elleri dolu olduğunda veya bazen hakikaten bu kapak ağır, kapı ağır gelebiliyor. O bakımdan şu şekilde kapatmak mümkün akustik bir sesle birlikte. Jeep markasının bu segmentteki ilk elektrikli otomobili Avenger ve gelip baktığımızda da motora şöyle bir bakalım. Burası bir elektrik motoru var bunun hemen altında, fakat yerleşim itibariyle bu bir benzin veya dizel motorun da e, konumlanabileceği bir e, tasarım özelliğine sahip. Onu hemen size göstermek istiyorum. E, buradan e, silecek suyunu koymak mümkün. Ayrıca burada bir bakın yalıtım malzemesi kullanılmış. Biraz küçük görünüyor fakat e, herhalde Jeep mühendisleri bunu yeterli görmüşler. Burada da bir manuel çubuk var. Bu şekilde kapıyı açıyoruz ve bakın mandal da böyle burada bulunmakta. Bunu size şu şekilde göstereyim. Evet, şuraya oturtuyoruz tekrar. Evet, şarj yuvasına bir bakalım. Hızlı şarj ve standart şarj için yuvalar bu şekilde. Ve burada da kontrol göstergeleri bulunmakta. Arka koltuğa bir bakalım, fikriniz olsun. Ben hemen yaklaşayım ve şöyle içine oturayım. Evet, arkada ben bir yetmiş üç boyundayım. Baş ve diz mesafesi açısından bu sınıf ortalamalarında bir araç. Burada bir havalandırma çıkışı bulunmuyor arka tarafta. Fakat ben size şöyle yaklaştırarak göstereyim. Bir tane U S B telefon e, şarj edilebilmesi için bir U S B girişi bulunmakta. Kapı içlerini bu şekilde e, görebilirsiniz. Şurada arka tarafı size göstereyim. Ve buradan ön bölümün nasıl göründüğüne bir bakın. Temiz hatlara sahip, net ve modern tasarım çizgileri dikkat çekici bence. Baktığımız zaman ön panelde ben çok şık buldum. Bazı e, yorumlara baktım sosyal medyada, bazı insanlar Dacia Duster'la da benzerlikler kurmuşlar.
Benim ilk aklıma gelen şey değildi doğrusu. Ben burada baktığım zaman modern, çağdaş, günümüz otomobil severlerinin beklentilerine uygun bir yüz tasarımı gördüm. Kocaman logo burada ve bunun altında da markanın artık karakteristiği olan yedi parçadan oluşan ızgara. Bu Jeep markasının öteden beri kullandığı yedi parçalı ızgara ve burada E harfi elektrikli otomobili olduğunu ortaya koyuyor. Bu arada aracın farklı noktalarında bakın şunları göreceksiniz. Bunları da hemen gördüğünüz zaman hatırlayabilirsiniz. Eski modelin, ikonik aracın e, ön ızgarası, yani aslında efsaneyi biz burada yaşatıyoruz diyor bir anlamda marka e, tasarımcıları. Hemen onun altında da park mesafe sensörü ve burada da yine elektronik donanımlardan bir tanesi. Sürüşte çokça bunlardan biliyorsunuz yararlanıyoruz. Kameralar ve radarlar artık araçların alt bölümünde, ızgaranın altında konumlanmakta <clears throat> ve burada bir havalandırma girişi, burada aynı şekilde, burada ise bir havalandırma girişi yok. Çünkü elektrikli otomobillerde buna ihtiyaç görülmemekte teknolojik olarak. Tabii ki L E D e, matrix farlar hem önde hem de arkada kullanılıyor ve bu aracın dikkat ederseniz ön tarafında da yan tarafta hemen lastiklerin üzerinde de göreceksiniz. Şu kaplamalar gerek görsel olarak gerekse kullanımda e, bu nihayetinde biraz kendisini e, şehir dışında arazide de kullanıma uygun bir araç olarak konumlandırdığı için e, bir taraftan yani bu aracı hafifçe bir sürtünmeden de kendisini muhafaza edebilmesi için koruyucu malzemeler olarak değerlendirmek lazım bunları. on sekiz inç büyüklüğünde lastikler kullanılmış Türkiye'de. Avrupa'da on yedi inçlik seçenekler de var ama on yedi on sekiz kullanıldığı zaman daha kaslı, daha karizmatik ve bence daha şık görünüyor. Ve burada baktığınız zaman da güzel bir e, alaşım jant tasarım var. Yaklaşalım. Bakın burada aracın ön panelinde de göstermiştim. Burada da bir tane yine aracın eski ızgarasının logosunun yüzünün olduğu bir tasarım unsuru buraya yerleştirilmiş. Aracın adı buraya konumlandırılmış. Bu çift renkte bir araç. Çok dikkat çekici ve güzel bir sarı. Ben çok beğendim doğrusu. Yani böyle küçük otomobillerde özellikle canlı, enerjik ve dinamik renkler bence güzel oluyor. İki renkli bir otomobil bu. Gövde renginde sarının yanı sıra üst bölümde tavanda siyah renk kullanılmış. Aynalarda da aynı şekilde görebilirsiniz. Bu arada bu aynada katlanabilirlik özelliği olduğunu hatırlatayım. Hem katlanır hem de e, bu araç Şurada gördüğünüz gibi ısıtmalı yan aynalara sahip. Bakın dikkat ederseniz aracın arka tarafına doğru baktığımızda arka kapıda normalde buradadır ya kapı açma kolu, burada bu otomobilde C sütununun hemen şurasına konumlandırılmış. Bu da tasarımı daha akışkan ve daha dinamik hale getiren bir özellik. Bakın buradan da arka bölümdeki stop lambalarına baktığınızda da şu siyah parçanın yerleştirilmesiyle beraber aksesuar olarak daha geniş bir stop lambası grubu görülmekte ve burada aracın elektrikli olduğunu gösteren bir başka E işareti. Yine arka tarafta da düşük hızlarda, çünkü genellikle kazalar şehir içlerinde hafif dokunma suretiyle, temas etme suretiyle park ederken gerçekleştiği için aracın boyasının, karoserisinin çizilmemesi için artık böyle biliyorsunuz, sizin de çok yakından bildiğiniz gibi kolay değiştirilebilen daha düşük maliyetli parçalar, siyah parçalar kullanılmakta. Ve burada da bir spoiler silecek arka tarafta. Bir parça tabii aracın tasarımından kaynaklanan e, şekilde bir miktar küçük bir arka cama sahip ama bu araç e, dört metre, yaklaşık dört metreden biraz fazla uzunlukta. üç yüz Ben Jeep Avenger'ı özellikle kadın kullanıcıların ve gençlerin beğeneceğini tahmin ediyorum. Tasarım özellikleri ve kullanışlılığıyla. Diğer taraftan böyle ilginç, sıra dışı ve sevimli bir şey var. Mesela bakın ben sağ ve sol sinyal, dönüş sinyallerimi verdiğimde veya dörtlü flaşöre bastığımda şöyle bir ses geliyor. Bakalım siz duyabilecek misiniz onu? Tik tak, tik tak, cız tak, cız tak, tik tak. İlginç, sıra dışı bir şey bence. Eğlenceli ve dikkat çekici. Duyabiliyor musunuz? Arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ana hatlarıyla çoğunlukla statik bir şekilde bu yeni modelin, Jeep Avenger'ın elektrikli Türkiye'de satışa sunulan modelinden size bahsetmeye çalıştım. Umuyorum ki önümüzdeki günlerde ekonomik şartlar daha elverişli eğer olursa siz de ailenizle, sevdiklerinizle birlikte gönlünüze göre bir otomobile sahip olabilirsiniz. Çünkü ülkemizde gerçekten son yıllarda araç sahibi olmak çok zorlaştı. O bakımdan ben bu B sınıfında, B S U V sınıfında fiyatları diğer modellere göre görece olarak daha uygun olan araçları biraz daha fazla yer vermeye başladım. Onları daha çok anlatmaya başladım. Lütfen aracı beğenip beğenmediğinizi, yorum ve önerilerinizi bu videonun altına yazmayı ihmal etmeyin. Hepinize iyi günler diliyorum.